Hepinize arkadaşlar, bugün birlikte siber güvenlik oyununa devam ediyoruz arkadaşlar. Siber güvenlik oyununu neden bu kadar sevdiğinizi anlamıyorum. Ama yine de çekmek istiyorum. beş dakika bekleyin. Ezan okunuyor onun için. Videoyu başlatmıyorum. Neyse biz başlayalım. Bunlardan hangisi yine iki el taktiğiyle yapıyoruz. Zaten sesim kısık oldu, hiçbir, hiçbir şey olmaz. Ne, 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 ne. Hangisi geldi? Erkek geldi. Bildiğiniz gibi ilk üç bölüm önce çıldırmıştım. Çıldırmıştım. Oyun sinir bozucu. En baştan kaybediyorsun. Sinirim bozuluyor. Aha. Hop, sorumuz gelsin. No. Yapmam yani, yalan yok. Ananı satayım. Bak şimdi en baştan öleceğim ya. Bak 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 bak, izle izle. Bak bu sorudan sonra ölürüm bak, kesin biliyorum. Ben biliyorum kardeşim, bu sorudan sonra öleceğim. Al. Uf uf. Sinirim bozuldu. Zaten sinirliyim, bir de şu videoyu çekiyorum. Burada da sinirleneceğim. Ha, çıldıracağım. Of. Biz bir her şeyi aldık değil mi arkadaşlar? Bakayım. Bu kaçıncı soru? İkinci soru herhalde. Aynen, bu ikinci soru. Şurada bir dur. Şurada geri zıpla. Şurada bir zıplama. Hop hop. Wow. Tamam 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 tamam. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Gelsin sorumuz. Hayır. Arkadaşlar ben soruları çok hızlı geçiyorum. Çünkü e, ilk bölümünde okumuştuk. Hep aynı sorular geldiği için şey yapmıyorum. Ama siz isterseniz o videoyu denemem derseniz e, videoyu durdurup da okuyabilirsiniz. Hiç de sorun olmaz. Evet, şurada bir duralım. Şurada zıplayalım. Şurada duralım. Şurada zıplayalım. Buradan zıplayalım. Sonra güzel gidiyoruz. Hatırlarsanız çok yaklaşmıştık. Ama işte öyle yedi mi sekiz mi ne olmuştuk da sonra geri öldüğümüzü <laughs> hatırlıyorum.
Yani yorumlarda yazmışsınız, demişsin ki ne? Ee, devam etsen bir şey olmaz demişsin ama işte arkadaşlar kazanmak istiyorum o yüzden. Yoksa ben de kazanmadan giderdim. İlk bölümlerde herhalde almadan gitmiştim. Oyunun mantığını anlayamamıştım. Böylece gitmiştim öyle paraları saçma sapan alıp böyle otuz saniye toplamadan gitmiştim. Ee, ama şeyi okudum. Neydi onun adı? Bilmiyorum, adını unuttum ama öğreticiyi okudum. Orada otuz şeyi toplayıp şeyleri alabilirsin diyor. Ee, yani ilk bölümde biraz amatörce oynadık ama yani amatör dediğimde kötüce oynadık. O yüzden öğretici okuduğum için bu sefer biraz professional olmayı başardık. Ama işte birazcık iyi elin olacak, biraz da sabırlı olacaksın. Bu oyunu oynayacaksın kardeşim. Söylüyorum size, bu oyunu oynayacaksınız. Gerçekten. Bir tane daha güzel bir yanı var. Bu oyunu, yani bu öğretici oyunu E B A yaptı. Bu da güzel bir şey. Bunu E B A yaptı. Genellikle öğretici şeyler çekiyorum şu anda. İki şeyi mi ne çektim. Yine bu videodan sonra video gelir mi bilmiyorum ama yine gelir diye düşünüyorum. Oo, oo, hop. Hadi bakayım. Aynen dört dakika veya beş dakika oldu. Evet. Siber puanımız elli. Yok otuz pardon. Saymayı mı beğenmiyorsun kardeşim diyebilirsin. Hop aldım. Hop. Burada bir dur. Burada atla. Burada dur. Atla. Burada atla. Burada atla. Of aldık. Nefes al, nefes al, nefes ver. Ya senin nefesine tüküreyim ya. Arkadaşlar size demiyorum, kendime diyorum. Arkadaşlar facecam'li e, videolar da gelebilir. Yüzümü merak ediyorsanız falan. Onlar da gelebilir. Onlar için like atmanız lazım. Çok az like ve izleme geliyor. O yüzden e, facecam'li videolar atmıyorum. O kadar zahmete girmez. Hiç izlemiyoruz. Eh malum abone de olmuyorsunuz. E bildirimleri de açmıyorsunuz. O yüzden emek vermeye değmez. Ama böyle like'ınızı atıp yorumunuzu yazıp bildirimleri açıp ve abone olursanız Uğraşırım arkadaşlar. Uğra yani sevilmediğim şeye uğraşmam yani. Bunu en baştan söyleyeyim. Ee, kaç şeyimiz olmuş? üç şeyimiz olmuş. dörttü. Nasıl üç oldu? Herhalde yine ölmüş. Arkadaşlar ee, şey yapmamak için, böyle kötü örnek olmamak için ölmek yerine kaybetmek diyeceğim artık. Yani böyle e, kötü davranmış olabiliriz. Kötü örnek olam- olmuş olabiliriz diyecektim. Yine oyunumuzu kaybettik. Niyeyse bununla ilerleyebiliyorum. Arkadaşlar e, noktalara kızıyorsunuz. Şu beyaz noktalara kızıyorsunuz. E, ama yapacak bir şeyim yok. Bunu kapatamıyorum. Eğer kapatabiliyorsanız e, bana da söylemeyi unutmayın. Ben de yapayım. Şu anda markası Huawei. Onu pardon, reklam yapmıyorum. Sadece şu beyaz noktaları nasıl gö- götürebileceğimi öğretin. Sırf sizin dikkatinizi dağıtmamak için söylüyorum. Evet. İki oldu. Çok güzel. Abi atlayabilir miyim? Atlayamadım. Ya gerçekten ya. Arkadaşlar size bir kanal e, size bir kanal söyleyeceğim. Ona da abone olmayı unutmayın. Oradan da videolar gelecek ama e, şu anda oranın hiçbir videosu olmayabilir. Vid, e, kanalın adı Geleceğin Kendisi adlı kanal. O kanala da abone olup bildirimleri açıp gelen videolarına da e, like atarsanız sevinirim. E, o da benim kanalım. Birkaç video atmıştım. E, İşte o videoları sildim. Bilmiyorum kötü içerik mi? Böyle kötü içerik düşündüm böyle. Ben onu yayınlamak istemedim. Geri sildim. Ama siz abone olun ve like atın. Yorum şey pardon videolara. E, oraya da video gelecek. Aa, hata yaptım.
Haydi gidelim. Oğlum ben parçalayacağım ya. Vallahi parçalayacağım. Sinirleniyorum abi. Ya gerçekten bak, bu oyun beni çok sinirlendiriyor. Bak nasıl olur bak. Nasıl olur? Ben onun üstünden üstünden geçmedim. Ya gerçek söylüyorum arkadaşlar. Ben onun üstünden üstünden geçmedim. Nasıl bu şey veriyor bana ki? Gerçekten söylüyorum. Nasıl veriyor? Ama anlamıyorum ki o parayı bana vermedi. Bakın arkadaşlar. Paranın üstünden zıplıyorum, yine de parayı veriyor. Ama onu da niye vermedi? Oyun açığı diyebiliriz. Diyemeyebiliriz. Bakın bakın. Paranın altından geçeceğim. Vermedi. Ama üstünden geçince nasıl veriyor? Ben onu anlamadım bak. Bakın iyi izleyin. Üstünden geçtim. Verdi. Ama altından geçince vermiyor. Üstünden geçtim, verdi. Bakın bir de altından geçiyorum. Bakın vermedi. Neyse bakın bu sefer professional olacağım. Yapmaya çalışacağım. Tek yaptığım dokunmak ama oyun çok zor geliyor. Görsenize bir şey deneyeceğim. Aa, ana menüye mi döndüm yanlışlıkla? Ee, şey yapsam, otomatik döndürme desem bu böyle döner mi? Hmm, dönmedi. Lan bu ne? İstemez. Bakın bu sizin için bak. Sizin için yapacağım bunu. Bakın abonelerime ve takipçilerime ne kadar sevdiğimi belirteceğim. Aa, yapacağım. Abonelerime ne kadar sevdiğimi belirteceğim. Dum. La hadi la oyun. Beni beni utandırma lan. Abonelerim abonelerim için bir şey yapıyorum ilk defa. Hadi lan. Pis oyun. Yani pis oyun dediğimde güzel, böyle bilgilendirici, çok güzel bir oyun ama biraz sinirimi bozduğu için e, ağzımdan öyle bir şey kaçmış olabilir. E, özür dilerim. Kaç oldu? üç mü oldu arkadaşlar? Ben göremiyorum. Kayıt şeyi var orada.